Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugün Kaputaş plajındayız. Burası Antalya'ya 200 kilometre civarında uzaklıkta. 117 basamakla iniyoruz buradan. Buranın ilginç bir tarihi var. Şöyle göstereyim. Şurayı göstereceğim size. Bu yarıkları açarken 4 tane karayolları işçisi burada vefat ediyor. Şurası da depremle oluşan bir yarık. Artık 1 milyon yıl önce falandır herhalde. Şimdi oraya geçeceğiz. Bir saniye. İşçilerimizin isimleri de bunlar. Şimdi yarığa doğru geçeceğim. Şurayı sizin için çekeceğim. Bakın görüyorsunuz değil mi? İşte yarık burası. Burası belki de 1 milyon yıl önce oluşmuş bir jeolojik araştırmayla bilinen bir yer. Depremle büyük bir fay hattı oluşuyor burada. Ta belki Aspendos'a kadar gidiyordur bu. Belki de o büyük Güllük Dağı depremi de belki de buradan itibarendi. Şöyle denize doğru çekiyorum. Şu şekilde. O şeyleri çektik size. Şöyle karşıya atlıyorum. İşte o fay hattının da devamı burası. Şu şekilde bakın. Aşağı yukarı 1 milyon yıl öncesi. Düşünün. Bu yarık açmada 4 tane işçimiz, karayolları işçimiz burada vefat ediyor. Şu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Şu an Kaputaş plajındayız. Şimdiden teşekkür ederiz. Şöyle devam ediyoruz.